Arkadaşlar selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün şunu konuşacağız. Türkiye'den Amerika'ya giden ürünlerde gümrükte ne yapılacak, ne gibi maliyetler ortaya çıkacak ve kafa karıştıracak şeyler var mı? Ya ilk günden beri oturuyorum, gümrük çalışıyorum. ShipEntegra'nın sahibi Ali Bey diyor ki Hakan bayağı gümrüğü öğrendin falan diyor. Ya öğrenmem lazım tabii ki. Bizim de her gün Türkiye'de üretilen ürünleri Amerika'ya gönderiyoruz ve kullanıcılarımıza sonuçta bir şeyleri açıklamamız gerekiyor. Bunun için de her şeyi anlatmamız lazım. Hatta daha da iyi oldu ki Los Angeles'a büyük bir yatırım yapmış olduk. Takıdan metal wall art'a kadar, ahşaba baskı giyiminden nakış baskısı, paf ve DTF baskısına kadar bütün bir makinalaştık, ekiplerimizi kurduk ve herhangi bir gümrük sorunuyla uğraşmadan tüm Etsy satıcılarını Yuppion'un tedariğini kullanarak Amerika merkezli satıcılar olmasını sağlayan bir yatırımı da yapmış olduk bu vesileyle birlikte. Ama günün sonunda da evham yapacak bir konu da yok aslında arkadaşlar. Ya sosyal medyada yazı yazarken biraz dikkat edin. Yani dikkat edin. Senin sırf etkileşim kasacağım diye yazmış olduğun o konu başkasının hayatına direkt olarak müdahale edebilir. Ya birisi başlayacaksa başlamaz ya sizin yazdığınız gereksiz yazılar yüzünden. Başlayacağı varsa da başlamaz. İnsanı da hayattan soğutursunuz. Ne kadar olumsuz düşünceli insanlarsınız. Ne kadar her şeye böyle aykırı baktığınızda tek doğru siz olmuş oluyorsunuz. Bir siz yaşıyorsunuz ya bu hayatı. Bir siz yaşıyorsunuz ya. En doğru yorumu siz yapıyorsunuz ya. Ne kadar keskin konuşuyorsunuz. Ya biraz buna dikkat edin ya. İşte ben Etsy'ye girdim, Etsy'den bir şey olmaz. Ya niye olmaz? Etsy'de satan milyonlarca satıcıdan bir şey oluyor da niye Etsy'den bir şey olmaz? O senin tecrüben. Sen başarısızsan senin başarısızlığı, sen başarılıysan senin başarılı. Siz de kimse de sağda solda yazılan yazılardan etkilenmeyin arkadaşlar. Ya 50 tane mesaj geliyor. O bunu demiş, bu bunu demiş. Ya bir sakin olun ya. Kimsenin bir şey demesine <laughs> gerek yok. Lojistik şirketlerinin resmi hesaplarına girin. Onlar her şeyi detaylıca anlatıyor zaten. Şimdi bu videoda bunu göreceğiz biz de. Ya gerçekten gümrüğü öğrendim. En başından beri şunu şuradan mı geçtirdi, bunu böyle mi yapsak, şöyle mi yapsak, şuradan şunu. ShipEntegra'nın sahibi Ali Bey dedi ki Hakan tamam boşver, sen takılma bu konulara. Biz çözeceğiz zaten. En son yapacağız açıklamamızı. Ona göre de hareket edeceğiz. <laughs> Tamam dedim ya. Tamam, ben de bıraktım. Neyse şimdi anlatayım. Öncelikle bu video bir reklam bir şey değil. ShipEntegra çayısı çorbasıyla benim olduğu için ben tabii ki kullanıcılarımız da 2021 yılından beri de orayı kullandığı için onun üzerinden örnekler veriyorum. Ve Ali Bey'in açıklamalarında anlatmış olacağım size. İlk önce dün geçtiğimiz gün bir açıklama yapmış oldu ve dedi ki tüm giden paketlerde 45 sentle 1,5 dolar arası net bir DDP işlem bedeli olacak. Ve bu aslına bakarsanız çok da düşük bir işlem bedeli.
Ve bununla birlikte de resmi bir güvence ve hız da ortada var. Aslına bakarsanız Etsy de işte açıklama yaptı ve official partner olarak ShipEntegra'yı burada konumlandırdığı için ShipEntegra üzerinden bütün süreçlerin yöneteceğini de söylemiş oldu. Ve sadece kargo maliyeti gibi ya da gümrükte ödeyeceğiniz bir şey gibi bir maliyet gibi düşünmeyin bunu. Aslına bakarsanız arkadaşlar korkulacak da hiçbir şey yok. Bir sisteme dahil, ya biz bir sistem halinde hareket etmeyi başaracağız artık bu sayede. Bizim en büyük artımız yuppion olarak ne oldu? Artık Los Angeles'ta bir üretim tesisimiz var. Bu konuların hiçbirini düşünmüyor orada başlangıç yapan ve devam eden kullanıcılarımız. Oranın üretim gücünü kullanan. Ve hatta Amerika merkezli de bir mağaza olduğu için daha da artı artı point olarak da devam ediyor. O yüzden bu işe başlayacaklar için Yuppion'da iyi bir başlangıç şey oldu. Yazarsınız altına yine yuppion reklamını yaptı diye. Neyin reklamını yapacağım? <laughs> Allah Allah. Şimdi arkadaşlar bakın, Amerika'da eğer ShipEntegra çalışırsanız, ShipEntegra'nın eko servislerini kullanırsanız Amerika'ya gönderimlerinde USPS ya da klasik posta servisleriyle karıştırmayın. Burada 80 dolarlık ekstra ücret olmamış olacak. Eko gönderiler Express'e göre çok daha avantajlı. Çünkü biz posta servisi değil, entegre lojistik modeli kullanıyoruz. Öyle düşünebilirsiniz. Ve işte IOSS'de ortalıklar yakılmıştı. O öyle mi olacak, böyle mi olacak derken tek tıkla her şey çözüldü. Burada da çözülmüş olacak. Ve dahasını da söyleyeyim size. ShipEntegra panellerinizi kontrol edin. 30 desiye kadar Amerika gönderilerinizi eko paket yapabileceksiniz artık. Bu da hem küçük takı ürünlerinde hem de büyük hacimli ürünlerde sizleri rahatlatmış olacak. Satıcıları rahatlatmış olacak. Her zaman panellerimizde diyor ShipEntegra, DTP, DDU ve ISS gönderim opsiyonları aktif olacak. Amerika için ise hem Eco hem Express hatlarda DTP seçenekleriniz olacak. Bu da satıcı için tam bir güvence demek anlamına geliyormuş. Ve şöyle örnekleyelim. Mesela Etsy'de 10 dolarlık bir takı ürünü sattınız. Vergiler, DTP işlemleriyle işte 2.45 dolar gibi ek bir maliyet çıkıyor. Satış rakamınızı artık buna göre de konumlandırabilirsiniz. Tamam, biraz ürünlere zam yapabilirsiniz. Yani bu pazar biliyorsunuz ki Etsy şöyle bir yer, neyi ne kadara sattığınızın çok önemi olmayan da bir yer olduğu için yani bu artış ne bir kullanıcıyı rahatsız edecek bir artış ne de hani sizin operasyonlarınızı ya da satış rakamlarınızı değiştirecek bir artış. Öyle de düşünebilirsiniz ve evham yapmamalısınız bu konuda. Ve unutmayalım ki 0,5, 45 cent ile 1,5 sadece bir başlangıç. Yani asıl kazanç bunun Lojistik ağında nasıl hızlı hareket etmekte? Yani nasıl o hızlı dağıtım ağına ulaşabilmekte? Eko gönderilerde biliyorsunuz çok fazla eko servis açan kargo şirketi var ve ben birçoğunu da kullandım. Hatta bir tanesine geçtiğimiz yıl değil 2023 yılında 100'e yakın paket verdim. Neredeyse hepsini kaybettiler. Yani o yüzden ShipEntegra herkes için güvenli bir liman olabilir bu noktada. Önerim tabii ki bu benim. Yani bu zamana kadar panellerimdeki yaşadığım konuyla alakalı ve bununla birlikte de işte Avrupa tarafında ISS zaten işlerdi. Yani her anlamda işler bir pozisyondaydı. Ama Amerika'da satıcıların en büyük korkusu ürün gümrükte mi takılır, işte ekstra ücret çıkar mı, o olur mu, bu olur mu derken bu korku da ortadan kalkmış oldu. Yine 45 sent 1,5 sent arasındaki bir rakamla bütün bir süreci sistemli bir şekilde hareket etmeyi başarmış olacaksınız. Yani bunu bir maliyet olarak da görmeyin aslına bakarsanız. Ticaretinizi de kurgularken başında buna göre kurgulamış olacaksınız. Ve Türk satıcıları rakiplerine göre çok daha fazla avantajlı olmuş olacak. Çünkü rakiplerimize çok daha fazlası uygulandı ve hepsi fiyatlarını arttırmak zorunda kaldılar. Yani siz bir birim arttıracaksanız onlar 3 birim 4 birim arttırmak zorunda kaldılar. Öyle düşünebilirsiniz. Ve Amerika'da müşteri fiyat hassasiyeti yüksek ama 2-3 dolarlık artış hani kimseyi rahatsız etmeyecek durumda. Satıcı artık ya karım verirse kaygısı falan yaşamasın. Yani böyle şeyler düşünmeyin. Tamam mı? Bu işe yeni başlayacak arkadaşlarım da düşünmesin. Mevcutta süreçlerini yöneten insanlar da düşünmesin. Ve 30 desiye kadar da bir ekoservis süreci de başlatılmış oldu. Ve bununla birlikte başka ne gibi yöntemler uygulayabilirsiniz arkadaşlar? Şimdi Yuppion'un Los Angeles'taki üretim tesisinde biz bir ara depo hizmeti vereceğiz. Ve bu ara depo hizmetinde de herhangi bir siz atıyorum işte şu ürünü satıyorsunuz ama bunu kişiye özel satıyorsunuz. Siz bunları toplu bir şekilde koliler halinde bize göndereceksiniz. Siparişleriniz bizim üretim tesisimizin yazılım ekranlarına düşüyor olacak ve gelen siparişlerinizi biz raftan sizin ürününüzü alacağız. Orada kişiselleştirmesini yapacağız ve gideceği adresi oradan kargolayacağız. Ve böylelikle aslına bakarsanız toplu bir şekilde buradan hem gönderim yaptığınızda o ürünü bir ham madde faturası, yani küçük bir ham madde faturası kestiğinizde çok cüzi bir vergi ödemiş olacaksınız. Hem de ürünler Amerika'dan da ship edileceği için de aslında daha düşük de bir kargo maliyeti ortaya çıkmış olacak. O yüzden hani burada Yuppion'un bu hizmetini kullanabilirsiniz. Bununla alakalı başvuru yapabilirsiniz. İşte deri satıyorsunuzdur, ne bileyim takı satıyorsunuzdur, üstünde kazıma yapılması gerekiyordur, bir şey gerekiyordur. Hani bu süreçleri bu şekilde yürütebilirsiniz ve paketler de Amerika'dan çıkacağı için de herhangi bir gümrük sorunuyla da karşılaşmamış olacaksınız. Christmas için iyi bir avantaj sağlamış olabiliriz bu noktada size. Ve Şimdi resmi partner tarafında yine ShipEntegra size takip edilebilir ve şeffaf bir süreç vermiş olacak. Hani burada ben paketimi Denizli'den çıkartıyorum. Ya bu ne olacak? İstanbul'da mı bekleyecek? Buradaki gümrükte mi bekleyecek? Oradaki gümrükte mi bekleyecek? Elleşlemesi hızlı mı olacak? Yavaş mı olacak? Bunların hiçbiri konu bahis ortadan kalkıyor. Bu zamana kadarki Ekoservis ShipEntegra'nın nasıl bugün siz paketi veriyorsunuz, aynı gün uçağa biniyor, işte ShipEntegra'nın deposuna gidiyor, oradan dağıtılıyor konusu nasıl yaşanıyorsa aynı şekilde yaşanmış oluyor ve sadece işte 45 saatte 1,5 dolar arasına kadar ki bir maliyeti orada konumlandıracaksınız. Yani öyle konumlandıracaksınız. Şimdi arkadaşlar ve bununla birlikte de artık önümüzde Christmas ve Noel dönemine doğru da gidiyoruz. Ve biz Los Angeles'taki üretim tesisimize yapmış olduğumuz yatırımın karşılığında daha fazla satıcıya ulaşmak istiyoruz. Çünkü neden? Orada yapmış olduğumuz yatırımı Noel döneminde daha çok satıcıyla daha çok ürün satarak ortaya çıkartmak istiyoruz. Bir yapay zeka app'i oluşturuldu ve bu app'e biz yatırım yaptık ve artık özellikle baskı giyim kategorisinde, işte poster kategorisinde, halı kategorisinde, bu tarz kategorilerde satış yapan arkadaşlar en çok satan ürünlerin benzer mock-up'larını direkt olarak kendi elleriyle oluşturacaklar ve direkt Etsy'ye satış açacaklar. Sipariş geldiğinde Amerika tesisinde üretilip kargolanacak operasyonumuzu da kurgulamış bu durumdayız. Bu videonun altına da formu bırakıyorum. Ben artık 2025 yılı itibariyle online'a adım atacağım. Bütün korkularımı ortadan kaldıracağım diyorsanız da yuppion sizin için iyi bir tedarikçi olacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. Buna göre bütün sistemlerimizi de kurgulamış durumdayız. Vergi ile alakalı konularda ise dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ufak bir tiyo da verdim. Yani bu da çok değerli bir tiyo. Yine yuppion operasyonu kullanmak zorunda değilsiniz ama orada anlattığım şeyi kendinize yontup ona göre işinizi kurgulayabilirsiniz ve devam ettirebilirsiniz. Buna çok dikkat. Ve bununla birlikte arkadaşlar Etsy'de bu yıl geçtiğimiz yıla göre işler daha iyi gidecek gibi görüyoruz. Halloween tasarımlarında bir tane satıcımız günde 60 pakete gelmiş durumda. Bir tasarımı tuttu sadece, günde 60 pakete gelmiş durumda ve aslında 25-30 kişiye satıyor ama bir alan iki tane alıyor falan, öyle ikili ikili satmalara da başladı derken güzel ürün adetlerine de ulaşmış oldu. Sepet ortalamasında her geçen gün arttırıyor. Burada baskı giyimde nakış, PAF ve DTF'i tek bir çatı altında bulmanız ve sunduğumuz maliyetler gerçekten çok aşağıda ve kalitemiz de yine aynı seviyede. İşte Comfort Color'lar, Gildanlar, bilmem neler, hepsi sonuçta sabit kullanılan ürünler ve burada Nakış tarafında kişi özel mağazalar yaratabilirsiniz. İşte kedisinin, köpeğinin fotoğrafını gönderir. Biz onları çizer göndeririz. İşte sevgilisinin fotoğrafını yollar, bir sürüyet halinde yollar göndeririz. Annesinin fotoğrafını gönderir. Bu tarz mağazalar yaparsanız Christmas döneminde çok güzel satışlar yapabilirsiniz. Yine Noel Baba, geyik tasarımları, bunlar nakış tarafında çok güzel işler yapacağını düşünüyorum. Şimdiden başlangıç yapmak gerekiyor. Öyle. Video hararetli başladı. Ben de bir anda sakinleştim <laughs> diye bilmiyorum. Ve yorumlara merak ettiğiniz konular, anlamadığınız sorular varsa bunları da mutlaka sorun. Hızlı bir şekilde sizlere cevabını bizzat ben vereceğim. Son zamanlarda daha aktif görüyorsunuz beni. Çünkü Yuppion tarafında her şeyi üstüne koyarak götürme konusu bu yıl daha fazla olması gerektiğini hissettim. Sorumluluğumuzun daha da arttığını hissettim. Çünkü sektörel bir öncülük yapma konumuz ortada ve her bir adımımız aslına bakarsanız bugün Türkiye'deki e-ihracatı da ileriye taşıyan, bizim yapmış olduğumuz bir adımı başka bir sistem farklı bir şekilde de geliştirip herkese hizmet olarak açabilir pozisyonlarında gördüğümüz için sanki bir görevmiş gibi görüyorum bunu ve o yüzden de daha fazla yoğun olmaya çalışıyorum. Aldım kendi kameramı, hiç ekipten bağımsız. Eskiden edit medit yapıyorduk. Yapmayın abicim dedim edit. Edit falan yapmayın, hiç gerek yok. Ben neysem oyum zaten. Videodaki insan kimse o da o. Gerek yok öyle süslü editlere, o ses tonlarına, ne bileyim arkaya müzik koymaya, video geçişleri koymaya gerek yok. Beni izleyen bir video paylaşıyorum. 2000 kişi mi izliyor? Tamam abi. Teşekkürler. Ya daha fazla insanın önermesine de gerek yok. Gerçekten gerçekten ihtiyacı olan 2000 tane insana ulaştıysak ve hareket aldırmayı başarabildiysek ne mutlu bize. Zaten artı artı da gidiyor. O yüzden YouTube'da beni sizlerin de organik olarak desteklemesi bizim için çok önemli. Biliyorsunuz Yuppion bu zamana kadar hiç sosyal medyada reklam yapmadı. Hep birilerinin birilerini önermesiyle birlikte biz bu noktalara kadar gelmiş olduk. Böyle teşekkür ederim. Konu da özetlenmiştir diye düşünüyorum. Hem örnek bir işte Etsy'de 10 dolara bir ürün satıldığında bu nasıl sonuçlanacak, hem bunu görmüş olacağız. Hatta şöyle örnek bir hesaplama yaptım ben. Etsy'de takıyı 10 dolara sattık, tamam mı? Genel vergisi %15, 1,5 dolar yazdık. Ondan sonra işte HS kod vergisi %5, 0,5 cent de oraya yazdık. Servis bazlı DDP işlem ücreti 45 cent oraya yazdığımızda toplam 2,45 cent yapıyor ara toplamıyla birlikte. Hani bunu yani nasıl hesapladığında bulduğun konusu bu şekilde. Satış fiyatınıza yapmanız gereken artış ise aslına bakarsanız %20'sini de o üstüne koyduğumuzda 2,94 gibi bir rakam. Öyle düşünebilirsiniz. Etsy kesintilerini de ortaya koyduğumuzda. Ve Bunlar da çok böyle müşterilerinizin, mağazanızın, algoritmanızın onun bunu etkileyecek bir konu yok. O yüzden ortalığı yıkmaya da gerek yok. Tamam, ortalığı yıkmaya gerek yok. Sakin olacağız. Sakin olacağız. Ya ben yabancı grupları da takip ediyorum. Kimse evhamlı değil ya. Bizim ülkemizde herkes evhamlı. Bizim ülkemizde herkes olumsuz bir konu konuşmak üzerine büyük bir motivasyon sahibi. Yapmayın, yapmayın arkadaşlar. Sizin o olumsuz yaşadığınız her bir deneyimi insana, ben Etsy'de satış yapamadım. Tamam, sen yapamadın ama. Ya sen yapamadın ya. Başkası yapıyor. Ya başkası yapıyor. Sen yapamadın. Yapamadıysan gidip oraya yazma. Nasıl yazan ben Etsy'de çok satış yapıyorum yazmıyorsa, sen de git oraya ben yapamadım diye sen de yazma. Ama şunu yaz. Arkadaşlar ben Etsy'de şunları yaptım. Bu noktadayım ama bir yerlerde eksiğim mi var acaba? Nasıl tamamlayabilirim? Bak bunları yaz. Ama keskin bir şey yazma. Bunu neden söylüyorum? Çok mesaj geliyor, çok. Korkuyorum diyor. Bilmem ne yapıyorum diyor. Senin beceriksizliğin başkalarının beceriksizliği anlamına gelmiyor. Senin becerilerin de başkalarının becereceği anlamına da gelmiyor. O yüzden yaygara koparmaya gerek yok. Yapacağımız şey belli. Amacımız ne? E-ihracat yapmak. Kimisi kendine ek gelir yaratmak istiyor. Kimisi gerçekten tam zamanlı bir iş olarak bunu uygulamak istiyor. Aha bunu satmak istiyor. Bunu satmak istiyor. Tamam. Başkası satıyorsa biz de satarız. Konu ve mantık bu. Bu kadar. Başka bir şey yok. İşte rakiplerden nasıl ayrışacaksın? Ayrışacaksın. Biri birine rakip olmuş ve başarılı olmuş ya. O başarılı olduğu noktadaki kişi de oraya girerken daha önce de başarılı olmuş olan insanlar vardı. Nasıl onlara rakip olmuşsa sen de olacaksın ya. Ya bunu böyle mi anlatmak gerekiyor? Bunu düşünemiyor muyuz yani? Her olumsuz yazılan yazıdan etkileniyoruz. Şu öyledir, bu böyledir. Ya boş verin. O onun tecrübesi. Senin tecrüben ayrı. Bu gümrük konularıyla alakalı da artık yazmayın. Ve endişelenmeyin de. Kendinizi doğru bir lojistik partneri bulun. Tamam mı? Sorun. De ki ben ürünüm bu 10 liraya satıyorum. Benim ne gibi maliyetim olacak? Öbürüne sor. Benim böyle bir ben bunu satıyorum. Ben böyle bir şey yapıyorum. Mevcut lojistik şirketimde böyle bir maliyetim olurken siz nasıl bir operasyon veriyorsunuz? Sorun yani. Şurada 3-5 gün kaldı. 3-5 gün içerisinde bunların hepsini organize edin. Fatura sistemini nasıl kuracağım, onu nasıl yapacağım, bunu yapacağım. Şirketim yok, ben nasıl davranacağım? Şirketin olmasının önemi değil, önemi yok burada. Şirketsiz de siz bütün sürecinizi yönetebilirsiniz. Yani bunlardan çekinmeyin. Tamam mı? Böyle şeyler yok. O okuduğunuz yazıları unutun yani Telegram konularında. Etsy açıklama yaptı. Shipentegra'ya girin bakın, öbür kargo şirketine girin bakın, öbür kargo şirketine girin bakın. Zaten çok basit konu. Hemen anlayacaksınız.
Ben de evham yaptım. Ben de şuradan şunu mu geçirsek, böyle mi yapsak, işte 10 tane paketi birleştirsek tek paket gibi mi geçirsek, 10 paketi ayrı ayrı etiketlesek de lojistik şirketimize versek, ekspres gönderdiğimizde o tek paket gibi geçirse, o tek paketi de işte yarı mamul faturası kessek ya da mamul fatura ham madde faturası kessek de 50 tane konu düşünüyor. Hinlik gelmek istesin geliyor. Yok abi, gerek yok ya. Sistem dahilinde, kurallar çerçevesinde bütün süreci sağlıklı bir şekilde yönetebiliyoruz. Sakin olmak gerekiyor. Öyle. Görüşürüz. Yine 20 dakika olmuş.